Büyük mutluluk duydum davetinizden. Gelmekte gerçekten şeref duydum, onur duydum.
Başkanım alanımız dar kaldı biraz bugün.
Yok, samimi bir alandayız.
<laughs> Aynen gayet güzel.
Gayet güzel. Gayet samimi oldu.
Şimdi biz tanışma faslı yapıp birazcık da enstrüman ve müzik hakkında böyle karşılıklı tanışmayla beraber fikir alışverişinde bulunuyoruz. Aslında genel anlamda bir enstrüman çalabilmenin birazcık da felsefik tarafından bahsediyoruz ki hani uzunca bir süre hoca birebir yanında olamadığında bu bilgiler ışığında doğrultusunda kişiler kendi işini çözebilecek duruma getirmeye çalışıyoruz ve Ordu'nun kıymetli bir yer olduğundan bu anlamda bahsettik. Bu festivalin ilk başlangıcı sizin döneminize denk gelmesi de hepimiz için büyük bir şans. Ordu için büyük bir kazanım dedik. Sizleri tebrik ettik, kutluyoruz tekrardan.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ordu güzel bir şeyi, değeri yaşatıyor. Örnek bir çalışma. Umarız ki bütün beldelerde, şehirlerde bu tip örnek çalışmalar devam eder.
Ben de öncelikle size hoş geldiniz diyorum. Sizi gerçekten şehrimizde, Ordu'da, Altınordu'muzu ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz.
Sağ olun.
Hep böyle bir hayalimizdi. Yani Ordu'ya böyle, aslında Ordu'da çok fazla kimlik var ama bu yeni yeni kimlikler kazandıralım.
Tabii.
Şehrimizin bu farklılıklarını birer zenginlik olarak görüp bunu her bölgeye yaymak istedik.
Aynen.
Klarnet tabii bizim için özel bir yer çünkü rahmetli Ahmet amcamız gerçekten dünyaya klarnet yapan, Bayada'dan başlayan bir hikayeyle gerçekten Türkiye'ye, dünyaya örnek olmuş bir kişilikti.
Hı hı.
Biz tabii yetişemedik. Allah gani gani rahmet eylesin. Bize bıraktığı bu mirası şehirde bu yıl ilkini yapıyoruz. İnanıyorum ki böyle bundan sonra 15.si, 16.sı çok güzel
İnşallah.
İnşallah.
bir kesintisiz devam eder. Tabii klarnetle başlıyoruz. Tiyatroyla devam edeceğiz. Seneye Haziran'da tiyatroyu bıraktığımız yerden devam ettiriyoruz.
Evet, sanatsal.
Çok iyi.
Ekim ayında edebiyata başlıyoruz.
Edebiyatı duydum. O da çok güzel.
Edebiyata başlayacağız. Bütün bunlarla beraber aslında hani biraz böyle yamaç paraşütünü öne çıkalım istiyoruz. Şehrimize güzel şeyler katalım. Tabii belediyenin en asli görevlerinden biri yol yapacak, çöpü toplayacak, asli işleri yapacak.
Tabii.
Bunlar farzı bu işin. Ama bir de bu şehre bir eser bırakmamız lazım. Bir farklılık yapmamız lazım.
Eyvallah.
Bu farklılıklarla beraber de şehrimizde hani inanıyorum ki ben burada çok güzel klarnet sanatçılarımız yetişecek. Güzel işler olacak ve biz de bunları destekleyeceğiz ve bu böyle bu kar topu gibi büyüyüp gidecek.
İnşallah.
Burada biz sadece bir done olduk. Onlara o çalışmayı, her şeyi hazırlayan, arkasında büyük emeği var Onur Müdürümün. Başkanımın sağ olsun ayrı. Yani burada tabii ekip ekip, bizim ekip ayrı, belediye ekibi sonuna kadar bu teşekkürü hak ediyor. Yani bir alkış istiyorum arkadaşlar.
Yani bir tarafı var. Bizim Keşan'daki heykelin önünden İstanbul'dan gelen giden çok mutlu oluyorum tabii. İnsanların oraya uğrayıp ya dur şurada bir fotoğraf çektirelim demesi hoşuna gidiyor.
Ya biz buradan seviniyoruz.
Şimdi adı klarnetle anıldığı için Ahmet Özdemir Klarnet Festivali'nde sadece düşünmesin insanlar, şöyle klarnetçiler gelip sahnede çıkması, şarkı söylemesi ya da farklı müzisyenlerin yer alması eğer düşünülürse adı klarnetle anıldığı için Ahmet Özdemir Klarnet Festivali'nde sadece düşünmesin insanlar, şöyle klarnetçiler mi geliyor buraya? Size olarak söylüyorum.
Tabii seneye biz de ön plana alacağız.
Efendim buradayız.